Sıkıntılar, ödenen bedeller vardır. O gün din kardeşlerimizin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu mücadeleler nasıl sonuçsuz kalmamışsa, inşallah bugün inanan müminlerin de mücadeleleri sonuçsuz kalmayacaktır. Mekke'deki fetih, Müslümanların çektikleri acıların, ödedikleri bedellerin, karşılaştıkları zulüm ve saldırılara karşı göstermiş oldukları sabır, direniş ve fedakarlığın bir semeresidir. Hiçbir zulüm ebedi değildir. Allah'ın izniyle ebedi de kalmayacaktır. Müslümanlar şimdi geçmişte olduğu gibi zulme uğrasa da, sıkıntıya düşse de mazlumların ve müminlerin yardımcısı hakim olan Yüce Allah'tır. Dün bu zulüm düzeni Mekke'de nasıl yıkıldıysa, yerle bir edildiyse, dünyada Allah'ın izniyle inanmış bir avuç Müslümanın mücadelesiyle en kısa zamanda zulüm düzenlerinin yıkılacağını, yerle bir olacağını bütün Müslümanlar unutmamalıdır. Lakin batıl ve batılın taraftarlarının gitmesi, yok olması, hakkın taraftarlarının hakiki manada harekete geçmesiyle mümkündür. Bir bütün halinde hareket etmeliler. O halde bize düşen görev, Mekke'nin fethi gibi fetih ruhunu kuşanıp bütün Müslümanlar olarak yeryüzünü yaşanabilir kılmak ve yeni bir dünya düzeni kurmak için hep birlikte mücadele etmeliyiz.